Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda 12. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi kapsamında 1. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorularımıza geçelim. Birinci soru, peygamber sevgisinin hayata yansımalarını örneklerle açıklayınız. Mesela başkalarına yardım etmek. Eğer bizler peygamberimizi seviyorsak onun gibi başkalarına yardım etmeliyiz, yalan söylememeliyiz, büyüklerimize saygı göstermeliyiz. Yine fakirlere yardım etmeliyiz, ihtiyaç sahiplerini gözetmeliyiz. Çocuklara selam vermeliyiz, onlarla oynamalıyız. Mesela Peygamberimiz Yahudi birisinin cenazesi geçince bile ne yapmıştır? Saygıdan ayağa kalkmıştır. Çünkü insan olduğu için ona değer vermiştir değerli arkadaşlar. İkinci soru. İslam'ı anlama ve yaşamada sünnetin yeri ve önemi nedir? Sünnet bizler için çok önemlidir değerli arkadaşlar. Sünnet Kur'an'daki emir ve yasakların nasıl uygulanacağını bizlere gösterir. Mesela namaz, oruç, zekat gibi ibadetlerin detayları ne ile açıklanmıştır? Sünnet ile açıklanmıştır. Yine sünnet ibadetlerin şekil ve usullerini öğrenmemizi sağlar. Mesela namazın kılınışını ve orucun tutulma biçimini sünnetten öğreniriz. Kur'an-ı Kerim'de namazın nasıl kılınacağına dair bir bilgi yok. Evet, namazın kılınması emredilmiştir. Fakat Peygamberimiz ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın demiştir. Yani Peygamberimizden öğreniyoruz sünnet sayesinde. Peygamberimizin ahlak ve davranış örnekleri günlük hayatımıza rehber olur. Mesela doğruluk, sabır, tevazu, merhamet gibi değerleri nereden öğreniriz? Sünnetten öğreniriz. Evet, Abdullah bin Ömer'in hayatıyla ilgili biraz bilgi verelim. Abdullah bin Ömer nübüvvetin yani peygamberliğin 3. yılında Mekke'de doğmuş ve babası Hazreti Ömer radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, ile birlikte genç yaşta İslam'ı kabul etmiştir ve Müslüman olmuştur. Medine'ye hicret etmiş ve burada İslam terbiyesiyle yetişmiştir. Yine Abdullah bin Ömer Peygamber Efendimizin sünnetine sıkı sıkıya bağlı kalmıştır. En çok hadis rivayet eden sahabilerden biri olarak tanınır ve fetva verme konusunda da yetkin bir alimdir değerli arkadaşlar. Abdullah bin Ömer'i de unutmuyoruz. Dördüncü soru. İtaat ve itisam kavramlarını açıklayınız. Evet, itaat nedir değerli arkadaşlar? İtaat Allah'a, Peygamber Efendimiz'e ve meşru otoritelere itaat etmek, emirlerine uymak demektir. İtaat yalnızca zorla yapılan bir davranış değil, kalpten gelen gönüllü uyum anlamına gelir. Mesela bizler namazı vaktinde kılıyoruz, Peygamberimizin sünnetine uyuyoruz, toplumdaki yasaları çiğnemiyoruz. Bunları yaptığımız zaman gönülden yapıyoruz değerli arkadaşlar. Kimse bize zorla namaz kıldırmıyor. Bizler Allah'a itaat etmek amacıyla ne yapıyoruz? Namaz kılıyoruz. Namazı vaktinde kılıyoruz.
İtisam nedir? Allah'ın emirlerine ve İslam'a sıkı sıkıya bağlılık göstermek, bu yoldan sapmamak demektir. İtisam kişinin dini ve ahlaki değerlerden kopmaması, doğru yoldan sapmaması manasına gelir. Günahlardan kaçınmak, Kur'an ve sünnete bağlı kalmak, kötü alışkanlıklara kapılmamak bunlardan bazılarıdır değerli arkadaşlar. Evet, 5. soru. Salatu selam ne demektir? Bir salatu selam örneği yazarak açıklayınız. Evet, günlük hayatımızda salatu selam ifadesini kullanıyoruz. Bu ifade Arapça kökenli bir ifade olup Allah'ın salat ve selamı Peygamber Efendimizin üzerine olsun demektir. Evet, Müslümanlar Peygamberimizi anarken ve onun adına dua ederken salatu selam getirir. Bunu niye yaparız değerli arkadaşlar? Bu sevgi ya da saygının ya da bağlılığın bir ifadesidir aslında. Yani Peygamber Efendimiz'e karşı sevginin, saygının ve bağlılığının bir ifadesi olarak söylenmiş oluyor. Evet, bir örnek verelim. Okunuş. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Anlamı nedir? Allah'ım, ya Rabbim, Muhammed ve onun ehline salat eyle. Tıpkı İbrahim ve onun ehline yani ailesine salat ettiğin gibi. Şüphesiz sen övgüye layık ve yücesin. Allah'ım, Muhammed ve onun ehline bereket ver. Tıpkı İbrahim ve onun ehline verdiğin gibi. Şüphesiz sen övgüye layık ve yücesin. İnşallah bizler de Peygamber Efendimizin izinden gidenlerden oluruz değerli arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik değerli arkadaşlar. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.